İşte Analiz programı olarak Gören İş Makinalarına konuk olduk ve yanımızda Barış Bey var. Barış Bey, sizleri tanıyabilir miyiz?
bin dokuz yüz yetmiş sekiz Nevşehir doğumluyum. İlkokul, ortaokul, lise öğrenimini Adana'da gerçekleştirdim. Gaziantep Üniversitesi Makine Mühendisliği Mühendislik Fakültesinden mezun oldum. Mezunluk alanlarım içerisinde hidrolik, pnömatik, statik, mukavemet ve minimum mekanik dersler yer almaktadır.
Bizlere firmanızın kuruluş hikayesini anlatır mısınız?
Firmamız iki bin on sekiz yılında kurulmuştur. Faaliyet alanları içerisinde istifleme makineleri, forklift, elektrikli transpalet ve mekanik transpaletlerin bakım, servis, yedek parça hizmetini gerçekleştirmekteyiz. Ayrıca buna ilaveten hazır beton santralleri, yedek parçaları ve servislerinde hizmetini gerçekleştirmekteyiz.
Kalite politikanızdan bahseder misiniz?
Kalite politikamız içerisinde müşterilerimize zamanında kaliteli ürün ve servis hizmetini gerçekleştirmektir. Aynı zamanda e, müşterilerimiz tarafından geri dönüşlere de hızlı cevap verebilmektir.
Kaç kişilik ekiple çalışıyorsunuz ve ekibinizi oluştururken hangi kriterlere dikkat ediyorsunuz?
altı kişilik bir ekiple çalışmaktayız. üç adet de servis aracımız yer almaktadır. Beton santrali ve istifleme araçlarının e, içerisinde seçerken mekanik bilgilerinin olmasına, hidrolik bilgilerinin olmasına, elektrik donanımlarının bilgilerinin olmasının üzerine dikkat ediyoruz. Hizmet alanlarımız geniş. Bölge olarak İç Anadolu bölgesi, İç Anadolu, Doğu Anadolu, Güneydoğu Anadolu bölgesi, Akdeniz bölgesi ve Kuzey Kıbrıs'ta da hizmet gerçekleştirmekteyiz. İleriye yönelik hedeflerimiz içerisinde iş alanlarımız içerisinde dahil olan Türkiye içerisindeki ve gerekirse yurt dışındaki müşterilerimize ulaşabilmek ve gerekli hizmeti gerçekleştirmek.
Hazır beton santrali sektöründe hedefleriniz nelerdir?
Hazır beton santrali sektöründe hedefimiz İç Anadolu bölgesi, Güneydoğu Anadolu bölgesi, Akdeniz bölgesi ve Doğu Anadolu bölgesine e, hakim olmak ve buraya e, marka fark etmeksizin tüm ürünleri ve servis hizmetini götürebilmek. En çok dikkat ettiğimiz konular forkliftler kaldırma araçları olduğu için gerekli iş güvenliği kurallarına uygun çalışılmasını öneriyoruz. İleriye yönelik bu konuda da şahsım makine mühendisi olduğu için gerekli periyodik kontrolleri e, firmamız tarafından akredite kuruluş olarak kontrol edilerek müşterilerimize de ayrıca bu hizmeti vereceğiz.
Vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı teşekkür ederiz.